Evet arkadaşlar, önce size evin temizlenip Ramazan süslemeleriyle süslenmeden önceki halini göstereceğim. Tabii bu her sabah evin hali. Bakın arkadaşlar, burada sandalyeler. Şu sandalyelere bak, hepsi lekeli. Şarkı odası hem de hepsi lekeli var. Şimdi ilk önce bunların hepsini temizlemeye başlayacağım. Elbette bu manzarayı şaşırmayın. Üç çocuklu bir ev için normaldir arkadaşlar. Bilmiyorum sizin böyle bir görünüşünüz var mı? Bu çıkartmayı yapıştıracağım burada. Tabii ki bunlar arkadaşları, çocuklar kaldırmışlar. Şimdi sandalyeleri temizlemeye başlayacağım. Şimdi sonuca bakın arkadaşlar, sandalyeleri temizlemeye bitirdim. Parlıyorlar. <laughs> Arkadaşlar, burada Bisenur odaya yeniden düzenlememeye engelleniyor. Osman da. Tabii ki çünkü şarkı odası kaydırak yapmak istiyorlar. Gördüğünüz gibi.
Ben onları burada ikna ediyorum.
Aa, kaykayla gidiyorum ben.
Abo, şuna bak.
Oo. Kaykay.
Abo.
Ben de aşağı iniyorum. Hoppa.
Şimdi bitirdik arkadaşlar. Bakın. Bakın tertemiz olmuş.
Al anneciğim.
Teşekkür ederim. Gel. Şimdi bunlar yastıklara gidirecek.
Burada yastık yüzlerine giydirmeyi bitirdim. Şuna bak arkadaşlar, Ramazan Kerim yazmış üzerinde. İşte bunu mutfak kapısına astım. Çok güzel. Burada camı sileceğim ve Ramazan çıkartmalarını yapıştıracağım.
Ne zaman yapıştıracağız?
Anneciğim bu alayım mı?
Evet, yapıştırayım.
Anne yapıştırsın değil mi?
Bakayım. Wow, bak.
Anneciğim.
Kandiller, bir de hilal.
Anne.
Aa, bunu nereye?
Fanus, yıldızlar.
Anneciğim.
Ha.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anneciğim.
Efendim anneciğim.
Et.
Tamam, yapıştırayım mı bunca burada pencereye mutfakta?
Çıkar.
Evet.
Ay evet anneciğim.
Hadi gel.
Bunu da çıkaracağız.
Hı hı.
Al anne. Al.
Aa, çocuklar bakın ne?
Bakın çocuklar.
Çocuklar bakın yok.
Yırtıldın mı?
Evet anneciğim.
Tamam.
Şiş derdi şiş.
Yıldız mı?
Evet. Bakın.
Vay, ne güzel yıldız yapıştırdın. Bu Ramazan yıldızı.
Evet.
Vay.
Bakın.
Bakın çocuklar, çok güzel.
Anneciğim.
Bir daha mı yapacaksın?
Evet anneciğim.
Tamam.
Evet anneciğim.
Hangisi seçecek? Bu sarı bu sefer. Wow, hoş geldin Ramazan. Ne güzel yapıştırdın. Teşekkür ederim kızım.
Anne üç doldurayım.
Dolduracak mısın burada?
Evet. Anne bitti.
Mı yapacaksın?
Evet.
Hadi yapalım.
Wow, ellerine sağlık kızımı.
Anne tutayım.
Dolduracak mısın?
Evet.
Tamam. Hadi beraber dolduracak.
Evet.
Seni yardım edeyim mi?
Anne bak. Bak anne.
Ha, yardım edeyim mi kızıma?
Evet anneciğim.
Tamam. Kızım beni yardım ediyorsun.
Anneciğim bak.
Ha.
Anneciğim bak.
Hadi çıkar. Wow, bakın arkadaşlar.
Bak anne. Bak bak.
Hadi gel yapıştır. Burada yapıştıralım. Burada bu taraf artık doldu.
Burada.
Tamam burada. Wow, ellerine sağlık.
Anneciğim. Anne anne hadi hadi.
Bu son mu?
Anneciğim evet. Evet. Bak anneciğim.
Tamam, nereye yapıştırıyorsun?
Bu da.
Tamam. Burada mı yapıştıracak? Bu bitirdik.
Anneciğim bu benim. Bitti. Bu benim.
Wow. Çok güzel. Ellerine sağlık kızım.
Anne bu benim.
Yıldız diyor bu benim. <laughs>
Wow, çok beğendim anneciğim. Hoş geldin Ramazan.
Hakikaten.
Oy. Çok güzel yıldızlar.
Arkadaşlar eğer beğendiyseniz
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bu bayıldım.
ellerine sağlık kızım.
Anne. Evet bitirdim.
Hala çok işimiz var. Bakayım bunlara montaj yapayım, takayım.
Tada.
Bunlar da Hilal Ramazanlar. Bakayım nereden takayım.
Anne. Anne. Anneciğim.
Bir de büyük bir hilal Ramazan. Ramazan Kerim. Hilal Ramazan. Burada bırakayım.
Bu ışık.
Bu ışıklar.
Anneciğim.
Bunlar buradan yapıştırayım.
Anneciğim bu.
Hadi gel bakalım. Bitti mi kızım?
Bitti anne.
Anne anne.
Tamam. Ellerine sağlık Osman.
Anne.
Hoş
Hoş geldin
Anne.
geldin Ramazan.
Ramazan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz
Vay.
Anne anne bu açayım.
gibi ışık çıkacak. Sonra da bunlar gelecek.
Anne anne aç aç.
Son son yapacak.
Anne aç.
Açtık.
Anneciğim et.
Ay bu hilal, Ramazan hilali.
Ay. Ay. Betim.
Ay, nerede sence? Nerede takayım hilal?
Anneciğim bu tak.
Burada mı?
Evet anneciğim.
Tamam anneciğim, gel hilale uğraşıyoruz, gel. Bunlara bakayım. Tabii ki. Bak bu hilal. Burada indirdim. Işık çıkabilir. Burada da hilal var. Bir de bunlara montaj yapacağım. Bu ışıkları mutfakta takacağım.
Ey.
Hı hı.
Anne bakayım. Anne bakayım.
Ne bakıyorsun?
Hadi baba bakayım.
Hacı Baba biraz sonra gelecek. Bak. Hoş geldin ya şehri Ramazan.
Anne.
Gel. Oo, çok soğuk.
Ay bakayım.
Bakıyorsun. Hala gelmemiş. Gördün mü?
Anne bet ılga.
Gel. Hadi canım gel. Kapatayım. Ne yapıyorsun? Bunlara bak. Bunlara kandillere bırak. Ben gidip namaz kılayım geleyim beraber takacağız, tamam mı?
Tamam anne.
Emin misin anne?
Evet anneciğim.
Tamam canım.
Git anne.
Gidin.
Annem
Amin bitir. Namazını bitir diyor.
bitti.
Tamam bitireceğim.
Arkadaşlar kamerayı buraya koyacağız. Bakalım bir sen yapacak mı yapmayacak.
Sanki sen kısa karışmak istiyorsun.
<laughs>
Aa, dokundun. Beni bekle kızım. Beni bekle.
Adam.
La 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 la.
Bisan Nur manzarayı rahat bırakmayacak ve onunla oynamak isteyecek. Seni yakaladım kızım. <laughs> Parmaklarını ısırıyor.
Bunlara toplayalım.
Anne, anne, anne bu aşkım kum kum için.
Hadi. Aşkın mı için bu?
Evet, bu aşkım.
Gel bunlara koruyacak. Bu kandiller 3 tane. Hadi başlayalım.
Hadi baba.
Gel.
İşte Hacı geldi ve Ramazan malzemelerini getirdi.
Kum kum
Süsler diyor yaptı.
Süsler. Acaba baba sen yaptın.
Gel bakalım hani ne? Oo, çok güzel. Çok güzel olmuş. Gel bakayım. Aa, maşallah.
Hadi baba annemiz. Orada çok
Hoş geldin Ramazan.
Hadi babaca bak hadi baba.
Evet, bak burada da var. Çok güzel.
Hadi babaca.
Geleyim bir dakika.
Bak.
Oo, süper maşallah. Çok güzel olmuş maşallah.
Hadi baba bak.
Evet maşallah. Ramazan gelmiş, hoş gelmiş öyle mi?
Baba çıkar.
Çıkarayım bir dakika.
Çıkar.
Hı hı.
Bu çıkar.
Evet, dur al bunu. Hadi götür as bakayım. Asabilir misin?
Evet.
Hadi gel.
Getirmiş. Vay.
Hadi baba dedi.
Ramazan şerbeti getirdi.
Evet. Kom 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 dedi.
Ramazan şerbeti. Sen seviyor musun Ramazan şerbeti?
Evet anneciğim.
Biraz. Hurma. Bir sen ne yaptın? Ne yaptın? Böyle hurma mı düşürdün için stikerler çıkartıyorsun?
<laughs> Şey.
Sen ne döktün hurmayı? Bak anne ne diyor sana? Bak bak buraya bak.
Seninle konuşuyorum kızım. Bir de stikerlere bunları yırtılma. Biraz önce biz çok yap. Arkadaşlar şimdi bunlar kındırlar koruyorum. Ama sanki bu yanlış ya. Bakın. Şimdi bu düğme bu diliye koyuyorum. Bu düğme kaldı. Bir sen tutabilir misin?
Evet anneciğim.
Tut. Bakın. Bunlar. Bu dillik var ya, burada girmek lazım. Ya ama yanlış sanki ya.
Anneciğim bu.
Bak yanlış. Olmuyor.
Anneciğim. Evet anneciğim, Hacı baba yeli dedi.
Merak etme anneciğim, Hacı Baba yeni getirecek. Öyle mi diyorsun?
Anne böyle orada yapıyorsun. Böyle.
Böyle mi yapıyorsun?
Hayır. Evet anne. Böyle orada yapıyorsun.
Tamam. Ama sanki yanlış arkadaşlar.
Anne anne bak kapı orada. Bu orada. Kapı orada. Burada. Bu orada.
Şimdi
Yani böyle mi sen yaptın? Kurdun.
Böyle o da böyle.
Ama yanlış.
Ay anne bu.
Tekrar denelim. Gel. Gel bakalım. Son netice. Tata. Ne oldu Bilsen?
Ay anne.
Bu arada arkadaşlar Bisan Nur bu süslemeye yerinde kopardı. Buraya daha uzak bir yere asmak zorunda kaldım.
Pardon ışık.
Evet arkadaşlar, son olarak Ramazan süslemelerinin son hali bu. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmamanızı umuyorum. Umarım beğenirsiniz. Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar.
Ramazan Kerim.
Gelin.
Yeah, Ramazan Kerim. Ramazan Kerim. Ramazan Kerim.
Ramazan Kerim.
Ha.
Ramazan Kerim. Kerim.
Gelin. Anne sade uykun. Anne sade uykun yok. Anne.